Aleykümselam Fatih, sen misin?
Dayı komando ben.
Hoş geldin komando. İyi akşamlar olsun.
Dayıcım nasılsın, iyisin?
Sağ olasın. Şükür Allah'a, canımız sağ, yine geldik. Tezgahımızı açtık. Aile sakinleri, çekirgelerimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam dayı. Yarın iş var malum. Dün gece gibi sabahlayamıyorum.
Yok yok yok. Yani biz kantarın topuzunu kaçırmayalım, bokunu çıkarmayalım yavrum. İş günü biz bırakacağız abi olarak. Herkes yatsın, istirahatine baksın. Kalkıp rızkımıza bakacağız. Ama istirahat zamanı da sabaha kadar ammısına koyacağız muhabbetin. Ne yapalım?
Dayıcım selamünaleyküm.
Gençlik.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Aleykümselam. Fatih, bu sefer sen misin?
Be- Benim dayıcım. Helsinki'den selamlar olsun.
Helsi, Helsi, Helsinkili, Helsinki, vay amını Helsi. Neydi Fatih o? Hel, Helsinki.
Dayı Helsinki.
Hoş geldin. İyi akşamlar olsun kardeşim benim.
Finlandiya Helsinki. Hoş bulduk dayıcım.
Nasıl hava o tarafta? Soğuk mu?
Dayıcım bugün hava eksi bir derece ama hissedilen eksi altı gösteriyor.
Hadi ya.
Hani eskiye göre soğuk değil be dayı.
Ya inşallah biraz kar yağmur yağar ya. Ülkemizin su kaynakları falan allak bulluk bullak oldu. Kardeşim benim ya. Vallahi biraz rahmet yağsın, bereket olsun ya.
Bu sene sene hiç yağmur yok dayı ya. Vallahi.
Aynen, aynen. De ee, biraz da biraz da kendimizde aramız aramamız gerekmiyor mu bunun sorununu?
Kısa kolla geliyor.
Yani sebep olarak biraz aynaya bakıp kendimize tükürmemiz gerekmiyor mu? Şimdi ben lafı ortaya koyacağım. Kim alırsa alsın. Hafta sonu vatan toprağıdır. Kalkıyorsunuz, pikniğe gidiyorsunuz. Yiyorsunuz, içiyorsunuz. Bokunuzu, püsürünüzü bırakıp gidiyorsunuz. Allah belanızı versin. Haftaya geldiğiniz zaman da Allah belanızı versin pislikler diyorsunuz. Ulan siz bıraktınız zaten geçen hafta. Onun için biraz doğaya dikkat etmemiz gerekiyor. Ormanlar yandı gitti, leş oldu, derelerimiz çöp oldu. Yemek yediğiniz yere sıçıyorsunuz lan, olur mu böyle şey? Ayıp denen bir şey var. Siz nasıl Türksünüz, nasıl Türk gencisiniz, nasıl Müslümansınız? Ya biz içki içene bir şey demiyoruz. Özgür bir ülke, istediğin kadar iç, poh iç. Burnun kulağından gelene kadar iç. Ama içtiğin zaman o alkol şişelerini kırma. O pis şişelerini götüne sok. Yanında al git yanına. Şişeleri kırıyorsunuz. Sizden sonra gelenin götüne batıyor şişeler. Ayağına batıyor. Onun için yani bir parçada bize ceza diye düşünüyorum yani. Su kaynaklarımız kuruyor. Göllerimiz, göletlerimiz kuruyor. Kendinize gelin lan, biraz aklınızı başınıza toplayın ya. Yani Helsinkili kardeşim, Türkiye'nin durumu şu an vahim. Su kaynaklarımız bir bir tükeniyor. Allah yardımcımız olsun. Yağmur da yok, kar da yok. Nasıl olacak bilmiyoruz.
Dayıcım Allah zeval vermesin inşallah. Yağmurlar da gelecek, barajlarda da olacak be dayıcım.
Ya dolacak diye düşünüyoruz ama vatandaş olarak çok art niyetli, pisliyiz biz ya. Bizden hiçbir şey olmaz ya. Ya bak bazen balık tutmaya gidiyorum su kıyılarına. İki saat, iki buçuk saat naylon, poşet, kağıt, bez, göt bezi, pıttık bezi topluyoruz. Ayıp denen bir şey var ya. Yani insan yemek yediği vatan toprağına sıçar mı arkadaş ya?
Ya,
Bu nasıl olacak? Bu insanlar okuldan bak binlerce seneden beri hiçbir şey öğrenmemiş mi ya? Yani ayıp denen bir şey ne yapsın? Devlet hepinizin başına bir polis bekçi mi versin? Yemek yedin, afiyet olsun. Tabii ki yiyeceksin. Şarkı söyledin, halay çektin. Tabii ki helal olsun. Ama pisliğini toplayıp gideceksin kardeşim. Ya. Yapacak bir şey yok yani. Durum iyi değil bu tarafta Fatih kardeşim.
dayı, şimdi hani maske takıyoruz hepimiz, adam alıyor bunu kullandıktan sonra yere atıyor. Çöpe atmak yani. Ya ben hep diyorum
Ya maske gördüm, maske. Adam maske takmış, maskeyi çıkarmış, burnunun iki deliğindeki sümük yapışmış. İki tane koca böyle nohut kadar sümük maskede, amını siktimi pisliği, bu ne biçim burun ya. Onu da yere atmış. O da yerde tozlara karışıyor. Burnunun pumpili yapışmış ya. Ya böyle pis adamlar, bu ne pisliktir anlamadım ya. Osurduk mu mangalda kül bırakmıyoruz amına kodum. Burada geldik mi her şeyi biz biliyoruz, temiziz, şuyuz buyuz. Ama icraata baktığımız zaman haram olsun bize. Deniz kıyılarımız, göl kıyılarımız her yer maske dolu. Niye atıyorsun kardeşim bunu? Yani bunu katla cebine koy, götür çöpüne at yani. Sokaklara atmakla eline ne geçiyor? Ben delikanlıyım, balgam atarım. Ben delikanlıyım, atma lan, biz ibne miyiz? Biz atmıyoruz işte. Onun için konuşulacak çok şeyler var gülüm bak. Hani madem sanal diyoruz, madem işte internet alemi diyoruz. Yani bu tarz konuları konuşursak en azından üç tane ayıyı yontarsak yarın kalktığımızda üç maske azalır. Kazayla ayının biri girer buraya muhabbete. Ulan der, hakikaten herifler bize söylüyor galiba. Maskeyi atmaz, yere balgam atmaz, pikniğe gitti mi sıçmaz. İbnenin oğlu bir sıçmış kol kadar ya. Hiç götünden mola vermedin mi bir kere de Köseoğlu sucuğu çıkarmış ya. Yani
ben bir şey diyeceğim bu sıçmayla ilgili. Hani şimdi esnafız yani.
ya
Müşteri geliyor sonuçta. Hani lavaboyu kullanayım falan diyor. Yani ayıp olmasın diye adam alışveriş yapıyor yani sonuçta.
ya
Hani binlerce liralık şey alıyor icabında. Hani amına kodumun çocuğu sifon çekmeyi bilmiyor dayı.
ya Yani iki bin yirmi senesi de bitti. iki bin yirmi bire geldik. Konuştuğumuz laflara bak. Olacak şey mi bunlar ya? Ulan buradan başka toprağımız kalmadı, kalmadı. Hepsi bu. Yani yedi yüz elli sene dünyaya yedi divele nam salmış bir ırkın çocukları, bir geçmişimiz var. Dedemiz belli, nenemiz belli. Ufacık bir vatanımız kaldı. Herkes bir köşeden içine sıçıyor bunun da. Yapmayın lan bunu. Aklınızı başınıza toplayın ya. Lan ne otuz üç santimi, adam sıçmış benim dirseğime kadar ya. Yani insan bir götünü sıkar arada, bir tek parça bırakmış bu pezevenk. Götünün contası mı bozuk? Ne yedi bu anlamadık ki ya. Yani onun için gülüm bu konulara da biraz parmak basalım. En azından bir iki kişinin beynine vuralım bu lafları yani. Maskelerini dışarı atmasınlar. Piknik yapabilirler.
Sosyal bilinçlenme oluyor dayıcım böyle.
Ya işte konuşacağız bunları yavrum. Yani buraya gireceğiz, üç beş kuruş yolumuzu bulacağız. Bu zihniyetten vazgeçelim. Yani tamam, Allah razı olsun. Kardeşlerimiz bizi destekliyor. Hani buraya bir şeyler atıyorlar, ediyorlar, sağ olsunlar. Biz de o destekleri inanın bana canı gönülden gerekli yerlerde kullanıyorum ya. Allah benim belamı versin ya. Bak kafası hariç elli iki santim diyor. O ne lan öyle? Ne diyor? Beni konuşmaya alır mısın? Bozkurt adam kırk dördü ışınlar mısın maestro bu tarafa? Gülüm benim Bozkurt kardeşim. Seni Discord alalım, Discord'dan buraya. Ferrari'ye baksana. Ferrari ikide bir geliyor, gözümün içine bakıyor. Adam adam ya. Bana da like atar mısınız? Benim de like'ım olsun. Bu sitede Ahmet, like var mı bu sitede ya? Bu like ne demek? Ahmet. Ahmet yok.
Ahmet arazide galiba dayıcım. Like beğenme dayıcım. Hani bir paylaşım falan yaptığın zaman likelandığında beğen, beğenilmiş oluyor.
Tamam. Beğen demek mi bu like?
Beğen demek dayıcım, aynen öyle.
E niye beğen dese adam gibi, beni beğenin like atın diyor. Lan dedim kırk yıllık kaşarım. Hiç kimse bana like atmadı. Söyleyeyim bana da atsınlar ya. Benim de canım çekiyor like. Hani benim de olsun ya. Evet. E, limonumuz olmuş mu maestro? Limon varsa arkadaşlara limon atalım. İki tane limon var, at amına koyayım. Kaderimizin amına koyayım. Şurayı bak. Ne demiş? Kuraklık hakkında tabii ki konuşacağız kardeşim. Buraya girip karı kız onun bunun dedikodusunu yapmayacağız.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu.
Hepimiz bu vatanın çocuğuyuz.
Ver lan bilgisayarı.
Herkes bir şey e, konuşacak. Ne diyor? Ak ba boz. Ak baba boz. Dayı diyor bir selam gönder. Selam olsun güzel kardeşim. Zaten herkese selam veriyoruz burada. Tezgahı açar açmaz. E, kardeşim sarı bir elmas yollamış. Eyvallah. Ne demiş? Hangi ülkede yaşıyorsun? Ben e, şu an Kenya'dan giriyorum. Zimbabwe'deydim dün akşam.
Ne diyeceğiz amına? Nasıl yapacağız anlamadım ya.
Dayıcım bir B M W'lerle alakalı bir soru sormak istiyorum sana müsaitsen eğer.
Tam adamı buyur.
Dayıcım bu B M W'nin N kırk yedi kodlu motorlarında zincir problemi oluyormuş. Bu Avrupa'ya özgü bir problem mi yoksa genel kronik bir problem mi dayı?
Evet doğrudur. Şimdi kronik değil. Zaten bu seksen ile yüz bin arasında çalıştırdığın zaman bir zıngırtı yapar. O zaman derhal çözümünü üretmen gerekiyor. Sebep? O alüminyum kapağına vura vura toz üretiyor. Bu toz aşağı iniyor. Arabamız yatak sarıyor. Yani e, bunu yaptırmanız gerekiyor gülüm.
Teşekkür ederim dayıcım.
N kırk yedi yüz seksen dört B yirmi yüz yetmiş yedilik mi?
yüz seksen dört dayıcım dizel.
Tamam yüz seksen dört güzel. Bende de var ondan. O arabadan bende de var. Şu an biniyorum ben ona. Ee, güzel arabalar. Çok seri arabalar. Çok bereketli bir motor. Arıza yok. Yani o arabanın adam gibi yağını, filtrelerini koyduğun zaman on numara bir araba. Bozma şansın yok ama dikkat edeceksin. Zincirin bozulma sebebi de zaten motor yağını ben Türkiye için kullanayım. yüzde doksan çakma kullanıyorlar. Süleyman diye filtre olur mu amına? Bu nedir ya?
Sanayi dayı.
Ya söylüyoruz diyoruz çocuklara kodunu verin filtrenin diyor Süleyman. Bu nasıl filtre ya? Onun için e, orijinal malzeme kullanacaksınız arkadaşlar.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı.
Evet, Baymuri kardeşim diyor ki ülkemizin en büyük problemi sağlık ve ekonomi. Baymuri, seni niye alamıyoruz biz buraya? Gülüm benim, biraz konuşmamız gerekiyor seninle ya.